Tabii İran'ın Çin ve Rusya eksenine yakınlığını göz önünde bulunalım. Bir tarafta işte İsrail'in arkasında ABD, bir tarafta da İran, Çin ve Rusya eksenine yakın. Bu çatışmayı bölgesel olmak, yani büyük bir çatışmaya çevirir mi? Bölgesel olmaktan çıkarıp küresel bir boyuta getirir mi sizce? Bu eksenler aynı yerinde kalır ve aynı desteği sürdürürler mi?
Risk var.
Buyurunuz.
Yani bu çok büyük bir risk zaten Cansu Hanım. Yani <clears throat> bakın birçok ülkenin bu çatışmanın başından bu yana gerilimin azaltılması yönünde verdiği mesajın aslında tam da sebebi bu. Çünkü hani daha evvelden ne görüyorduk biz? İşte İsrail mesela Hizbullah'a yönelik bir operasyon gerçekleştiriyor ya da Husilere yönelik, hani Gazze'yi katmıyorum, o çok bambaşka bir durum, ya da <clears throat> Yemen'deki Husilere yönelik bir operasyon düzenliyordu. İşte Suriye'yi bombalıyordu. Bu başka bir şey ama karşınızda İran var. Güçlü bir devlet, köklü bir devlet. Ordusu bir hayli yıpranmış 79'dan bu yana, doğrudur. Araya İran-Irak Savaşı girmiş. Ama neticede bu hani tırnak içerisinde kolay bir lokma değil. Bir de İran'ın sizin de dediğiniz gibi hem Rusya ile hem Çin'le stratejik işbirliği anlaşmaları var. Yani çok derin ilişkileri var. Hem siyasi, askeri hem de ticari ve ekonomik ilişkileri var bu iki ülkeyle. Şimdi Amerika'nın bir kere ilk önce şunu söyleyeyim. Yani <clears throat> hocamıza da ek yapmak suretiyle ben bu Trump'ın açıklamalarını son derece sorumsuz buluyorum. Yani siz 10 milyon insana bir an evvel 10 milyon insanın yaşadığı yeri burayı boşaltın demeniz ne demektir ya? Burada kadın var, çocuk var, hasta var. Yani ne yapılmaya çalışıyor? Burada amaç eğer <clears throat> İran'ın nükleer programını yok etmekse o zaman siz koskoca bir şehri niye boşalttırıyorsunuz? Bu insanlar nereye gidecek? Yani son derece sorumsuz bir açıklama. Hani biz Netanyahu'dan böyle şeyler duymaya alıştık da ABD Başkanı bunu söyleyince tabii bunun çok daha farklı yansımaları olabiliyor. Şimdi bakın çok farklı bir boyuta evrildi mesele. Şimdi eğer hani hocamızın bahsettiği gibi bir rejim değişikliği ise akıllarını kaçırmış olmaları lazım. Neden? Yani işte televizyon kulesini vurmak, televizyon yani devlet televizyonunun merkezini vurmak, evet yani.
Her ne kadar içeride rejime